Şimdi sizlere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu okuyorum. Diyor ki Ekrem Başkanımız, kıymetli vatandaşlarım, çok sevgili İstanbullular, değerli hanımefendiler, beyefendiler, yüreği cesaretle dolu gençler, güzel çocuklar, saygıdeğer emek örgütleri, kıymetli sendikalar, siyasi partilerin değerli temsilcileri, dayanışma duygusuyla bu meydanda toplanan benim güzel hemşerilerim, her birinizi tek tek selamlıyorum. Hepinizi özlemle kucaklıyorum diyor Ekrem Başkanımız. Tam yüz doksan dört gündür sizlerden uzaktayım. Ama yüreğim ve aklım hep sizinle. Görüyorum ki sizler de benim ve arkadaşlarımı ilk günkü gibi seviyor ve destekliyorsunuz. Allah bizi sizlere utandırmasın. Sağ olun, var olun diyor Ekrem Başkanımız. iki bin on dokuz yılından bu yana hem İstanbul'da hem Küçükçekmece'de halkçı ve icraatçı bir yönetim sergiliyoruz. Bir yandan sosyal adaleti sağlamak için görülmemiş ölçüde bütçe ayırıyoruz. Bir yandan da rekor düzeyde metro, altyapı ve çevre yatırımları yapıyoruz. Küçükçekmece için de çok şey yaptık. Açtığımız metro hatlarıyla, kreşlerle, yaşam vadileriyle, adil ve hızlı kentsel dönüşüm projelerimizle Küçükçekmece'yi hak ettiği değere kavuşturduk. Sizlerin iradesine layık olabilmek, sizlerle hızlı ve kaliteli hizmeti ulaştırabilmek için canla başla çalıştık. Bizler özgürlüklerimizden mahrum edilmiş olsak da dışarıdaki arkadaşlarımız aynı anlayışla çalışmaya devam ediyorlar. Hizmetlerini büyüterek sürdüren Küçükçekmece Belediye Başkanımız Kemal Çebi ve tüm çalışma arkadaşlarını tebrik ediyorum diyor Ekrem Başkanımız.
Bizim için siyaset her şeyden önce bu aziz millete layık olma çabasıdır. Bu iktidar ise milletin iradesini yok sayarak, millete sırtını dönerek siyaset yapıyor. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetidir. Burada millete rağmen siyaset, millete rağmen yöneticilik yapılamaz. Burada egemenlik sadece ve sadece millete aittir diyor Ekrem Başkanımız. Bu gerçeği unutan bir avuç insan ülkemize büyük krizler yaşatıyor. Milletimize ağır bedeller ödetiyor. Yargı eliyle uygulamaya koydukları karanlık siyasi projenin nihai amacı bütün yetkilerin sadece tek bir kişinin, tek partinin elinde olduğu rejimi kalıcı hale getirmektir. Söyleyeceğimiz her sözün, atacağımız her adımın geleceğimizi belirleyeceği tarihimizin çok kritik bir dönemecindeyiz. Ya el ele vereceğiz, cumhuriyete, demokrasiye, hak ve hürriyetlerimize hep birlikte sahip çıkacağız ya da nice kuşakları bir koyu karanlığın içinde kaybedeceğiz. Ya milletçe demokratik haklarımızı kullanarak meşruiyetin kaynağı biziz diyeceğiz ya da bu aziz vatanı okyanus ötesinde meşruiyet arayanların karanlık pazarlıklarına kurban edeceğiz. Bir yanda siyasi operasyonlarla milletin karar alma hakkını ve yetkisini yok sayan bu iktidar, diğer yanda ise her şart altında gücünü ve meşruiyetini milli iradeden alanlar var. Bir yanda ekmeğine, hak ve hürriyetlerine, geleceğine, ülkesine sahip çıkmak için meydanları dolduran sizler varsınız. Gün geçtikçe dalga dalga büyüyen on milyonların sesi, iradesi var. Diğer yandaysa vatandaşla yüz yüze gelmekten korkup kaçanlar, sokağa, pazara bile çıkamayanlar var. Bizim yerimiz, safımız bellidir. Biz ilk günden bu yana ne dediysek yine aynısını söylüyoruz. Türkiye bir hukuk devleti olmadığı sürece, hayatın her alanında adalet hakim olmadığı müddetçe hiçbirimize huzur olmaz. Çünkü hukukun üstünlüğü yoksa, adil siyaset, adil rekabet, adil paylaşım yoksa ortak geleceğimiz yoktur. Adalet yoksa mutluluk yoktur.
Refah yoktur, bereket yoktur. O nedenle meşruiyetini milletten alınır diyenlerin toplandığı bu meydanlarda biz her zaman aynı parolayı söylüyoruz. Herkes için, her yerde, önce adalet, önce hürriyet. Türkiye'yi bolluğun, bereketin ve mutlu insanların ülkesi yapmak için bir milim bile geri adım atmadık, atmayacağız. Ne bedel gerekiyorsa ödeyeceğiz. Ama bu aziz millet mutlaka adalete, mutlaka hürriyete kavuşacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı. Ekrem, Ekrem, Ekrem. Hepinize teşekkür ediyorum.